Bugün size doğadan sesleniyorum. Bugün bir bitki toplayacağız. Videonun en sonunda söyleyeceğim. Bu bitkinin ismini bilenler yoruma yazsınlar. Şunları topluyoruz arkadaşlar. Şu filizleri. Bu şekilde filizleri toplayacağız. En son söyleyeceğim. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu şekilde turşusunu kuracağız bunların. Bu şekilde fidan kısımlarını koparıyoruz. Körpe kısımlarını şu şekilde. Oy, çok güzeller. Kuş sesleri harika. Bakın. Bugün doğadan sesleniyorum size. Çok harika. Bu doğal güzellik çok harika. Biz hala toplamaya devam ediyoruz. Şu şekilde. Videonun sonunda söyleyeceğim arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu bitkinin adı nedir? Çok harika bir turşusu oluyor. Bu şekilde. Doğayla iç içe. Harika bir manzara. Sadece şu uçlarını topluyoruz. Filizlerini. Şu kırmızılar daha güzel.
Allah'ın işi. Taşın içinde yetişmiş. Ay kurban oldum Allah'ım. Çok şükür bin şükür. Çıt çıt çıt. Biz bunları topladık. Birazdan turşusunu kuracağız. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, sayfamı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Güzelce yıkıyoruz malzemelerimizi. Evet, bu şekilde. Arkadaşlar, tekrar merhabalar. Biz bu bitkilerimizi yıkadık. Şimdi kuruyoruz artık. Bu şekilde demetler yapıyoruz. Bir ters bir düz koyuyoruz. Bu bitkimizin ismi çitlenbik. Bunun turşusunu kuruyoruz. Meze olarak tüketebilirsiniz. Turşu olarak tüketebilirsiniz. 1 çay bardağı sirke koyacağız içine. 1 yemek kaşığı tuz koyacağız. Bir hafta 10 gün içerisinde olacak. Tüketmeye başlayacağız. Biz 3 gün önce bastırdığımızda bu şekilde sararmaya başlıyor. Olduğunu bu şekilde anlayabilirsiniz. Yani olmaya başladığında bu şekilde sarı olacak. 2-3 gün önce kurmuştuk. Şişemiz yarım olduğu için üzerine tekrar ekleme yaptık. 10 gün sonra açacağız. Geriye kalan kısmına su ilavesi yapacağız. Bu şekilde tüketeceğiz.
İnşallah bu bitkiyi siz de biliyorsunuzdur. İyi seyirler. Hoşça kalın.